Sarı nokta hastalığında artık her zamankinden daha güçlüyüz. Elimizde daha yeni silahlar var. İki tane ana tipi bulunan bir hastalıktır. Kuru tip ve yaş tip. Kuru tip daha yavaş ilerleyen hastalık türüdür. Görme yıllar içerisinde yavaş yavaş azalır. Yaş tipe geçiş olduktan sonra ise görme hızla aşağı doğru düşer. Eğer hastalık varsa ve kuru tipte ise bunun yaş tipe geçişinin engellenmesidir. Bu amaçla elimizde şu ana kadar sadece özel vitamin haplar vardı. Son yıllarda artık ülkemizde de kullanılmaya başlanan VALEDA tedavisi ile kuru tipin yaş tipe geçişi engellenmekte, hastalığın ilerleme hızı düşürülmektedir. Nedir peki bu VALEDA tedavisi? Gözümüzün arkasında bizi gördürten görme hücrelerinin zamanla bozulmaları, artık fonksiyonlarını yerine getirememeleriyle ortaya çıkar sarı nokta hastalığı. Bozulmaya yüz tutmuş olan hücreleri uyaran, onlara bir nevi yeni bir güç katmaya çalışan bir ışın tedavisi, VALEDA tedavisi. Uygulaması son derece basit ve kolay, hastaya herhangi bir yük getirmeyen, haftada üç gün birkaç dakikanızı ayırdığınız toplamda dokuz seanslık bir tedavidir. Bu tedavinin sonunda hastalığın ilerleme hızı düşürülür ve ilerlemesi yavaşlatılır. Elimizdeki kuru tip sarı nokta tedavisinde vitamin haplarla beraber en güçlü silah olan VALEDA tedavisi ile ilgili mutlaka doktorunuzdan görüş alın.